Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta on beş bin kupa olacağım arkadaşlar. Ve mega kutu açacağım. Evet arkadaşlar. Giriyorum. Birinci olursam arkadaşlar benim için iyi olur. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi gel. Gel. O bende, o bende. Evet. Birinci olabilirim hadi. Hayır. Of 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 of. Vurmaz değil mi? Evet, gel. Evet, aldım arkadaşlar. Gizlice. Hadi. Gel. Gel gel. Gel. Arkadaşlar gelmiyor ya. Hadi. Şu Fenerbahçe'yi alırsak. Evet. Evet arkadaşlar, birinci oldum. Arkadaşlar sizlerle beraber on bin kupa olduk. Evet, kutu açılımı. Hadi ya. beş yüz kupa boşa gitmesin. altı yazdı arkadaşlar. beş dört üç iki bir bir iki ve üç. Ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.